Dudu'nun beni çağırdığını duydum. Nerede?
Odasında.
E peki Merzuka teyze nerede?
O da yukarıda.
Aa, gecenin bu vaktinde apar topar niçin çağırdılar beni?
Şey, annem galiba onu sihir yaparken yakaladı.
Tabii ya, tahmin etmeliydim. Geldim.
Perihan, lütfen ben uyurken çaldığı peri kitabını geri getir. Hangi sayfayı açtığını, hangi sihiri yaptığını öğrenmek istiyorum.
Hay hay Merzuka teyzeciğim. Buyurun. Aa, <laughs> sizi şatonuza gönderme sihiri yapıyormuş.
Bak sen.
Ay yanlış sayfayı açmış. Ben seni bizim şatoda tutma sihiri arıyordum.
Öyleyse ben buraya gelince niye kitabı da sihirde yok ettin? Hayatta en çok istediğim şeyin burada, şatoda kalmak olduğunu biliyorsun.
Öyle mi?
Yazıklar olsun sana. Bana eve bağlama sihiri yapıyorsun. Ama hayatta en bağlı olduğum şeyin sen kızım olduğunu unutuyorsun. Ne ceza vereceksen ver. Ben uyumaya gidiyorum.
Annenin şatoda niçin kalmasını istemediğini çok iyi biliyorum. Kızlarının yuvalarını yıkacak sihirleri rahat rahat yapabilesin diye. Bu defa sihir kitabını, sihir tezgahını, çeşitli sihir kaynaklarına ulaşabileceğin peri haklarını senden geri alıyorum. Ceza vermiyorum. Senin için bir ceza diliyorum. Dilerim ki annenin değerini anlayabileceğin bir olayla en kısa zamanda karşılaşırsın. En kısa zamanda. Dilerim ki.
Dur bakayım. Aa, ateşin yok.
Ay ne bileyim Avni. İçim dışıma çıktı vallahi. Ür ür.
Mis gibi kokuyor. Hadi bir lokma iç.
Ay yok, ben nane limon sevmem Mevhibe hala. İçmeyeceğim.
Söylemiştim dereotuyla yapalım diye.
Üşütmüşündür kızım. Sevsen de sevmesen de içmen lazım.
Ee, ay daha beter midem kalktı. Ben nane limon sevmem. Allah bilir yaptığınız dolmalar bozdu benim güzel midemi.
Hadi be sen de. Benim dolmalarım hiçbir şey yapmaz. altmış senedir aynı dolmayı yapıyorum. Kimseye bir şeycikler olmadı.
Vallahi bilemeyeceğim. E ben bütün gün başka bir şey yemedim ki. Kesin o dolmalar bozdu canım benim midemi.
Psikolojik o, psikolojik. Bana takıntılısın ya, başına ne gelse benden biliyorsun. Löp löp yerken aklına gelmedi ama.
Ben gidip yatıyorum. Sabah işe gideceğiz herhalde. Bu evde tek çalışan olduğumuza göre.
İnat, inat, inat. İyilik yapsan kabahat, yapmasan kabahat.
Aman halacığım üzme kendini, boş ver. Hadi, hadi iyi geceler halacığım, iyi geceler, boş ver. Aa, sahiden dolmalar altmış yıllık mıydı abi?
Aa Betüş Hanım ne yapıyorsunuz? Bırakın ben yaparım.
Dur Firuzeciğim, öğrenmeye çalışıyorum. <laughs> Şimdi buna süt koyacağız mı?
Biraz süt koyalım. Bir kaşık kadar un.
Bir dakika, yeter mi bu kadar süt?
Tamam, çok güzel.
Un?
Un da koyayım. Ah, ben bir de tavaya koymadan evvel bir parça tuz koyuyorum.
Babacığım günaydın.
Günaydın.
Bunu da ben okuyabilir miyim?
Hı-hı.
Betüş, omlet olmadı mı hala?
Şimdi geliyor hayatım. Ay Firuzeciğim kapıya bakar mısın?
Allah yarabbim. Günaydın Firuze. Günaydın.
Nerede millet?
Buradayız.
Aa, girsenize.
Aa, ne kadar ayıp bir şey yani. Yabancı değiliz diye kapıda bir karşılayan olmuyor.
Kızma kızma hayatım, bir dahaki sefere ben açarım. Omlet yapıyordum, bırakamadım.
Sen omlet yapıyorsun. Büyük gelişme valla. Ne haber enişte?
Ha, iyiyim senden.
İyi.
Sen, sen niye aşırıyorsun peynirimi ya?
Çok açım. Hadi Betüş ya, çok açız. Nerede omlet?
Dur ben bir bakayım.
Gel bakalım eniştene. Fıstığım benim.
Oldu mu? Aa, Süper.
nasıl olmuş?
Ellerinize sağlık. Buradan bir tabağa koyalım da öyle götürelim içeri.
hadi Tamam Firuzeciğim. Buyurun bakalım.
Oh!
<laughs> Hadi bakalım.
Hadi bakalım, afiyet olsun.
Evet, işte omletiniz geldi. Hadi bakalım. Kimler çok acıkmış?
Güzel.
Uh, my man, I am so hungry. How about you?
I am starving.
Hmm.
Bu İngilizce nereden çıktı?
Aşkım ben Amerika'da yaşadım ve e, pronunciation'ım yani telaffuzum çok iyi olduğu için Cem'le pratik yapalım dedi, yapıyoruz.
Evet, ben istedim.
Ah, yesinler sizin pratiğinizi. Fakat bana soracak olursanız bence insan içinde böyle şeyler yapmayın. Size görgüsüz derler.
Aman canım, ne derlerse desinler. Hazır ailede İngilizce bilen biri var. Oğlum iyice öğrensin istiyorum bu dili.
Herkese hello.
Günaydın canım.
Günaydın.
Aa, sana ne oluyor böyle hello mello?
Arada telefonda onu da çalıştırıyorum hayatım. Söyle bakalım herkes duysun. İngilizce seni seviyorum nasıl denir?
I love you.
Bravo, unutmamışsın.
Ben onu senden öğrenmedim ki, bizim sınıftaki Burak bana hep öyle diyor.
Burak kim?
Çok tatlı bir şey baba, görsen sen de seversin.
Daha şuna bak. Çabuk git elini yüzünü yıka, sonra da gel kahvaltıya otur. Daha sabah sabah pijamalarını çıkartmadan I love you, I love you. Ne oluyoruz öyle? Hadi bakayım.
Şey kızım, ablan nerede?
Odada.
Anlaşıldı. Ee, siz başlayın, ben hemen dönerim.
Ben de geliyorum.
Kerem bitti, başımıza bir de Burak geldi.
E, do you want?
Ya Yavuz abi ya.
I beg your pardon?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.